Hazreti Büyük Rehber, gençlerin hayatına dokunan bir ışık gibidir. Onun öğretileri, karanlıkta kaybolmuş bir ruhu aydınlatabilir. Modern bir rehber olarak gençlere ilham vermek için buradadır. Hayatın zorlukları karşısında pes etmek yerine cesaretle ilerlemeyi öğütler. Gençler kendi potansiyellerinin farkına varmalı. Hazreti Büyük Rehber, her bireyin içindeki gücü keşfetmesine yardımcı olur. Kendine inanmak, başarıya giden ilk adımdır. Onun hikayeleri hayal gücünü harekete geçirir. Sadece bir rehber değil, aynı zamanda bir motivasyon kaynağıdır. Zaman zaman zor günler geçirebiliriz ama bu durmamız gerektiği anlamına gelmez. Hazreti Büyük Rehber, gençlere düşlerini gerçekleştirmek için mücadele etmeleri gerektiğini hatırlatır. Her genç kendi yolunu çizebilir. Onun vizyonu sınırları aşmayı öğretir. Hayat bir yolculuktur ve bu yolculukta doğru rehberlik çok önemlidir. Gençler cesaretle adım atmalı ve kendi hikayelerini yazmalıdır. Hazreti Büyük Rehber bu yolculukta yanlarında.